Anadolu bölgesinde, Aksaray'da, Konya'da, Güneydoğu'da, Batman'da, Siirt'te, Tekirdağ'da, İstanbul'da, ülkenin her yerinde vatandaşın canı dondurma çekiyor. Ama rakip firmalarda, ithal firmalarda bir dondurma almaya kalktığınızda yirmi liranın altında değil. Şimdi size bugün dondurma tanıtıyoruz. Bu bir reklam arkadaşlar, sanal reklam, size dondurma tanıtıyoruz. Sevgili arkadaşlar, rakip firmada yirmi beş liraya satılan şu gördüğünüz dondurma yüzde yüz Türk malı olan firmadaki fiyatı sadece on lira. Evet, on lira arkadaşlar. Rakip firmada yirmi beş lira bu dondurma. Türk malı firmada on lira. Şimdi arkadaşlar yine şöyle bir paket dondurma var. Rakip firmada doksan lira. Bakın arkadaşlar, bu firmada sadece kırk lira. Arkadaşlar dondurmaların tamamı glutensiz. Onu özellikle söyleyeyim. Glutensiz dondurma bu dondurmalar. Aynı zamanda organik arkadaşlar. Gerçek sütten elde edilen dondurma arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar bu dondurma görüyorsunuz kırk lira. Şimdi paket dondurma var arkadaşlar. bir kilo dondurma kırk lira arkadaşlar.